Z karmaşık sayısının mutlak değeri soruluyor. Mutlak değer z, yani bölümün mutlak değeri mutlak değerlerin bölümü olduğuna göre 1 artı i çarpı x'in mutlak değeri bölü 1 eksi i çarpı x'in mutlak değeri şeklinde yazabilirim. 1 artı i x'in mutlak değeri reel ve sanal kısımların kareleri toplamının karekökü. 1 eksi i x'in mutlak değerini yazalım. O da 1'in karesi artı eksi x'in karesinin karekökü. Eksi x'in karesi x'in karesine eşit olduğu için pay ve payda sadeleştiğinde cevabı 1 olarak bulmuş oluruz. Z karmaşık sayısına a artı bi dersem z'nin eşleneği a eksi bi olacaktır. 2 eksi i ile z'nin çarpımı a artı bi'nin çarpımı 1 eksi a eksi bi olduğuna göre bunu düzenleyelim. 2a artı 2bi eksi ai eksi bi kare eşittir 1 eksi a artı bi. İ kare eksi 1 olduğuna göre 2a artı b sol taraftaki reel kısım, i parantezinde 2b eksi a, bu da sanal kısım olacaktır. 1 eksi a reel ve sanal kısımları ayırırsak buradan 2a artı b'nin 1 eksi a'ya reel ve sanal kısımları birbirine eşitlemem lazım. 2b eksi a'nın da b'ye eşit olması lazım. Buradan b'yi sol tarafa atarsak a eşittir b sonucu ortaya çıkar ki b gördüğüm yere a yazarsam buradan 4a eşittir 1 ve a'yı 1 bölü 4 olarak bulurum. Bu durumda z karmaşık sayısı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 i şeklinde olacaktır. Bunu da 1 bölü 4 parantezine aldığım zaman cevap B şıkkıdır. Sayının sanal kısmı sorulmuş. Ne yaparız? Paydanın eşleniği ile pay ve paydayı genişletiriz. Yani 3 eksi 2i çarpı 1 artı i. Bu arada 1 eksi i ile 1 artı i'nin çarpımı 2 kare farkından 1 eksi i karedir. İ kare eksi 1 olduğu için 1 eksi eksi 1 2 olacaktır. Paydanın bu durumda 2 olması gerektiğini buldum. 3'ü dağıtıyorum önce. 3 çarpı 1 3 artı 3i eksi 2i eksi 2i kare bölü 2'den i kare eksi 1 eksi i kare de eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı artı 2 olduğu için 3 artı 2 5 Artı 3i eksi 2i bölü 2. Bunu da nasıl yazarım? 5 bölü 2 artı 1 bölü 2 i şeklinde yazarım. Bu durumda sanal kısım 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. Burada da a artı bi'yi yalnız bırakmak için 1 bölü 1 artı i'yi sağ tarafa atarsak 1 eksi i eksi 1 bölü 1 artı i olacaktır. 1 bölü 1 artı i'nin ne olduğunu bulalım. 1 eksi i ile pay ve paydayı genişletirsek 1 eksi i bölü 1 eksi i karenin de 2 olduğunu zaten bulmuştuk. Burada bir de payda eşit dersem ne olur bakın 2 eksi 2i eksi 1 artı i bölü 2. Buradan a artı bi'yi ne olarak buluyoruz? 1 eksi i bölü 2'den 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 i olduğunu buluyoruz. Bu da a'nın reel kısım 1 bölü 2. B'nin de eksi 1 bölü 2 olduğunu gösterir. Toplarsak cevap 0'dır. İ kare eksi 1 olduğuna göre i küp nedir? Eksi 1 ile i'nin çarpımı eksi i'dir. İ üzeri 6 da bunun karesi olduğuna göre eksi i'nin karesi ne olacaktır? İ kare yani eksi 1 olacaktır. İ üzeri 6 eksi 1 olduğu için 1 eksi 1 0, çarpanlardan biri 0 ise çarpımı değeri 0'a eşittir. Z karmaşık sayısına a artı bi dersem argümentin x ekseniyle yaptığı açının tanjantı tanjant teta b bölü a olacaktır. Yani tanjant teta eksi 3 bölü 2 bölü eksi 3 kök 3 bölü 2'dir. Sadeleştirdiğim zaman 1 bölü kök 3. O halde teta neyin tanjantı 1 bölü kök 3? 30 derece. Fakat karmaşık sayı birinci bölgede değil. O halde bakın birim çemberde argümentin ne olduğunu tespit edelim. Eğer karmaşık sayı birinci bölgede olsaydı x ekseniyle yaptığı açı 30 derece olacaktı. Fakat üçüncü bölgede olduğu için argümentin ne olduğunu görüyorum. Şurası 30 derece. 180 artı 30 210 olduğunu görüyorum. Bunu da radyan olarak yazarsak argüment pi artı pi bölü 6'dan 7 pi bölü 6'dır. Z karmaşık sayısının mutlak değerini bulalım. Kutupsal biçimde yazabilmek için. Eksi 3 kök 3 bölü 2'nin karesi 27 bölü 4. Artı eksi 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Bunun karekökünü alıyorum. 36 bölü 4 9'un karekökünden mutlak değer de 3 oluyor. O halde z karmaşık sayısının kutupsal biçimi mutlak değer z çarpı kosinüs 7 pi bölü 6 artı i sinüs 7 pi bölü 6 şeklindedir.
Bu soruyu çözmek için de 1 artı i'nin karesinin ne olduğunu bilmem yeterli. 1'in karesi artı 2i artı i kare. İ kare eksi 1 olduğu için ne oluyor? 2i'ye eşit oluyor. 1 eksi i'nin karesine bakalım. O da nedir? 1 eksi 2i artı i karedir. Yine 1 ile i kare birbirini götürür. Eksi 2i olacaktır. Şimdi 1 artı i'nin 5. kuvveti 1 artı i'nin karesinin karesi ile 1 artı i'nin çarpımıdır. 1 eksi i'nin karesinin karesi ile 1 eksi i'nin çarpımı da 1 eksi i'nin 5. kuvvetidir. Şimdi 1 artı i'nin karesi 2i olduğuna göre 2i'nin karesi 4i karedir. 4i kare de eksi 4'tür. 1 artı i ile çarpımını yazıyorum. Burası da eksi 2i. Eksi 2i'nin karesi de 4i kare olduğu için yine eksi 4'tür. Bu ifadeyi açtığım zaman eksi 4 eksi 4i eksi 4 artı 4i'den 4i'ler birbirini götürür ve cevap eksi 8 olarak bulunur. Z artı z'nin eşleniğini yazalım. 3 artı 2i artı 3 eksi 2i bölü 3 artı 2i, bunu parantez içinde düşünürsek eksi parantezini alırsam eksi 3 artı 2i, bunun dördüncü kuvveti soruluyor. 2i'ler gitti. Burada da 3'ler gitti. 6 bölü 4i'nin dördüncü kuvvetini bulacağız. Bunu da sadeleştirelim. 3'ün dördüncü kuvveti 81. 2i'nin dördüncü kuvveti 16 i üzeri 4. Peki i üzeri 4 ne? İ karenin karesi, eksi 1'in karesi 1. Bu durumda cevap nedir? 81 bölü 16'dır. İ küp i kare ile i'nin çarpımı olduğu için i kare eksi 1 yani eksi i'ye eşit. İ üzeri 5 i üzeri 4 çarpı i olduğu için i üzeri 4 de 1 olduğu için i'ye eşit. İ üzeri 7 de 7'nin 4'e bölümünden kalan 3 olduğu için i küpe, o da eksi i'ye eşit. Yazarsak bakın 1 artı i ile i küp eksi i olduğu için 1 eksi i, i üzeri 5 i'ye eşit 1 artı i, i üzeri 7 eksi i'ye eşit 1 eksi i. Şimdi 1 artı i ile 1 eksi i'nin çarpımı 1 eksi i kare olduğuna göre i karede eksi 1, şurası ne oldu? 2'ye eşit oldu. Aynı şekilde burası da 2'ye eşit olur. Cevap 4'tür.
A'nın BC'nin orta noktasına olan uzaklığı, yani D'ye orta nokta dersem AD uzunluğu soruluyor. A ve D noktaları arasındaki uzaklığı bulmak için önce D noktasını tespit edelim. D noktası orta nokta olduğundan dolayı B ve C'nin reel kısımlarını toplayıp 2'ye bölüyorum. B ve C'nin sanal kısımlarını toplayıp 2'ye bölüyorum. Dolayısıyla 1'e 2i şeklinde olacaktır. A ve D noktaları arasındaki uzaklığı nasıl buluyoruz? Reel kısımların farkının karesi artı imajiner kısımların farkının karesinin karekökünden. O da nedir? 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16'nın karekökü, yani 5'e eşittir. Bu ifadeyi de 1 artı i'nin karesinin ne olduğunu biliyorum. Daha önce hesaplamıştım. 2i, 1 eksi i'nin karesinde eksi 2i olduğunu bulmuştum. Dolayısıyla 1 artı i'nin karesi bölü 1 eksi i'nin karesinin 10. kuvveti şeklinde yazarsam 2i bölü eksi 2i'nin 10. kuvveti, i'ler ve 2'ler sadeleşince eksi 1'in 10. kuvveti nedir? 1'e eşittir. Mutlak değerin özelliğinden z üzeri eksi 1'in mutlak değerini mutlak değer z'nin eksi 1. kuvveti şeklinde düşünebilirim. Mutlak değer z, reel ve sanal kısımların kareleri toplamının karekökü olacaktır. Yani karekök 10'dur. Karekök 10'un eksi 1. kuvveti de 1 bölü karekök 10 olduğuna göre bunu da karekök 10 ile genişletirsek cevap karekök 10 bölü 10 olacaktır. Cos x artı i sinüs x'in karesini alalım. Kosinüs kare x artı 2 kosinüs x çarpı i sinüs x artı i kare sinüs kare x, o da eşittir kosinüs kare x artı i sinüs kare x. İ kare eksi 1 olduğundan dolayı kosinüs kare x eksi sinüs kare x artı 2 sinüs x çarpı kosinüs x sinüs 2x olduğuna göre sinüs 2x çarpı i, i çarpı sinüs 2x eşittir kosinüs kare x artı i sinüs kare x. Buradan reel kısımları ve sanal kısımları eşitlersek Kosinüs kare x eksi sinüs kare x eşittir kosinüs kare x ise buradan sinüs kare x'in 0 olduğu görülür ki sinüs x eşittir 0'dır. Sinüs x eşit 0 ise neyin sinüsü 0'dır? Şıklara bakalım. Pi'nin sinüsü 0'dır. Eğer sanal kısımlarda birbirine eşit olması gerektiği için x gördüğüm yere pi yazdığım zaman bu eşitlik de sağlanıyorsa doğru cevap E şıkkı olacaktır. Sinüs 2pi 0. Sinüs pi zaten 0 olduğu için 0 sağlıyor. O halde cevap E şıkkı olacaktır. Z karmaşık sayısına x artı iy dersem x artı iy artı 2 eksi i'nin mutlak değeri eşit 10 denklemini düzenleyelim. Reel kısım x artı 2 artı imajiner kısım i parantezine alırsam y eksi 1. Bunun mutlak değerini almak demek reel ve sanal kısımların kareleri toplamının karekökünü almak demek. Her iki tarafın karesini alırsam x artı 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 100 olacaktır. Bunu veren şık C şıkkıdır. İ üzeri 4n nedir? 1'e eşittir arkadaşlar. Neden? Çünkü i üzeri 4 i karenin karesi olması sebebiyle eksi 1'in karesi 1'e eşit olacaktır. Bu durumda i üzeri 8n, yani ifadeyi şöyle yazabilirim. İ üzeri eksi 1 artı i üzeri 4n bölü i üzeri 4n çarpı i üzeri eksi 1'den i üzeri 8n 1'e eşit. İ üzeri 4n 1'e eşit. İ üzeri 4n 1'e eşit. Yani ben i üzeri eksi 1 artı 1 bölü i üzeri eksi 1'i arıyorum. Peki i üzeri eksi 1 ne demek? Bakın şöyle düşünebilirim. Madem i üzeri 4 1'e eşit, i üzeri eksi 1 yerine i üzeri eksi 1 çarpı i üzeri 4 yazabilirim. 1 çarpı i üzeri eksi 1 yine i üzeri eksi 1'dir çünkü. Bu da i üzeri 3'e eşit. İ üzeri 3 de eksi i'ye eşit olduğuna göre eksi i artı 1 yani 1 eksi i bölü eksi i soruluyor bize. O da i eksi 1 bölü i olacaktır. İ ile genişletirsem i kare eksi i bölü i kareden i kare eksi 1 olduğuna göre eksi 1 eksi i bölü eksi 1'den yukarısını eksi parantezine alırsam cevap i artı 1'dir.
Soruyu şöyle de çözmemiz mümkün. İ üzeri 8n eksi 1 bölü i üzeri 4n eksi 1 artı i üzeri 4n bölü i üzeri 4n eksi 1 ifadesini açarsak i üzeri 8n eksi 1'den 4n eksi 1 çıkarırsak 8n eksi 1 eksi 4n artı 1 artı 4n'den 4n eksi 1 çıkarırsam eksi 4n artı 1 şeklinde olacaktır. Buradan bakın i üzeri 4n birler birbirini götürdü. 4n'ler de birbirini götürür. Artı i üzeri 1. İ üzeri 4n 1'e eşit olduğuna göre yine cevabı 1 artı i olarak buluruz. Mutlak değer z'yi yazalım hemen. X kare artı y karenin karekökü. Z eksi 2'yi elde edelim. X artı iy eksi 2. O da nedir? X eksi 2 artı iy demektir. Bunun mutlak değerini almak demek. X eksi 2'nin karesi artı y karenin karekökünü almak demek. Her iki tarafın karesini aldığım zaman kökler birbirini götürür. X kare artı y kare eşittir. X kare eksi 4x artı 4 artı y kare olacaktır. X kareler y kareler birbirini götürdüğü zaman 4x eşittir 4 ve x eşittir 1 doğrusu elde edilir ki x eşittir 1 doğrusu gerçel eksene dik bir doğrudur. 5 ve i'yi sağ tarafa atarsam z karmaşık sayısının 5 artı 1 artı i yani 6 artı 1 i'ye eşit olduğunu görürüm. Z karmaşık sayısı a artı bi ise tanjant teta eşittir b bölü a olduğuna göre tanjant teta eşittir 1 bölü 6'ya eşit olacaktır. Z'nin eşleniğini yazıyorum. 2 eksi 4i yani sanal kısmın işaretini değiştirdiğim zaman eşleniği elde etmiş oluyorum. U'nun eşleniği sanal kısmın işaretini değiştirsem eksi 3i olacaktır. 6 artı 3i. Eksi 3i'yi dağıtırsam eksi 6i eksi ile eksinin çarpımı artı 12i kare bölü 6 artı 3i sorulmuş. İ kare eksi 1 olduğuna göre. Bakın yukarısını bu durumda eksi 6 parantezini alırsam i artı 2 olacaktır. Aşağısını da 3 parantezine alırsam 2 artı i. Dolayısıyla 2 artı i'ler birbirini götürünce eksi 6 bölü 3'ten cevap eksi 2'dir. Z karmaşık sayısını kutupsal biçimde yazalım. Mutlak değer z'ye bakıyorum. Kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4 artı 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'ün karekökü yani 1.
Tanjant teta b bölü a olduğu için 1 bölü 2 bölü kök 3 bölü 2'den 1 bölü kök 3. Karmaşık sayı birinci bölgede olduğundan dolayı argüment ne olacaktır? Neyin tanjantı 1 bölü kök 3'tür? 30 derecenin. Yani o da pi bölü 6 radyandır. Z karmaşık sayısı bu durumda 1 çarpı cis pi bölü 6'dır. Z üzeri 9 sorulduğuna göre o da 1'in 9. kuvveti 1 çarpı cis 9 çarpı pi bölü 6. Bunu da sadeleştirirsem 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 2. Yani cis 270 olacaktır. Cis 270 nedir arkadaşlar? Yani z üzeri 9 kosinüs 270 artı i sinüs 270. Kosinüs 270 0 olduğuna göre, sinüs 270 eksi 1 olduğuna göre cevap eksi i olacaktır.
Z karmaşık sayısını a artı bi olarak alalım. Mutlak değer z nedir? A kare artı b karenin kareköküdür. O halde kök içerisinde a kare artı b kare artı a artı bi eşittir 3 eksi 2i. Reel kısımları ve sanal kısımları ayrı ayrı eşitlersem b değerinin eksi 2'ye eşit olması gerektiğini görüyorum. Direkt b yerine eksi 2 yazarsam kök içerisinde a kare artı 4 artı a eşittir 3 olması sebebiyle kök içerisinde a kare artı 4, a'yı sağ tarafa attığım zaman 3 eksi a, her iki tarafın karesini alıyorum. A kare artı 4 eşittir 9 eksi 6a artı a kare eşitliğinden a kareler sadeleştiği zaman 6a eşittir 5'ten a'yı 5 bölü 6 olarak buluyorum. Yani z karmaşık sayısı 5 bölü 6, b'nin zaten eksi 2 olması lazım. Eksi 2i şeklinde olacaktır. Yani cevap B şıkkıdır.
Z1 işlem Z2 tanımlanmış. O halde Z1 artı Z2'yi yazalım. 1 eksi 2i artı 2 artı i. Bu arada Z1 çarpı Z2'nin mutlak değerinin ne olduğunu bulalım. O da mutlak değerin özelliğinden mutlak değer Z1 ile mutlak değer Z2'nin çarpımıdır. Mutlak değer Z1, 1'in karesi artı eksi 2'nin karesinin kareköküdür.
Z2'nin mutlak değeri de 2'nin karesi artı 1'in karesinin karekökü olacaktır. Burası bakın 1 artı 4'ten karekök 5. 4 artı 1 karekök 5'in çarpımı 5'tir. Artı 5 bize işlemin sonucunu verecektir. Buradan 1 artı 2 artı 5 8 eksi 2 artı i de eksi i olduğuna göre cevap D şıkkıdır.